yirmi altı artı sıfır, yirmi altı artı altıncı günlerdeyiz. yirmi yedinci gebelik haftasındayız. Yani son trimesterdayız. Son üç aylık dönemdeyiz. Rahiminiz göğüs kafesinize yaklaştıkça diyafragma, diyafram yani karın boşluğu ile göğüs kafesini ayıran kas yapısı yukarıya doğru yer değiştireceğinden özellikle derin nefes alma esnasında zorluk çekebilirsiniz. Bu akciğerlerinizin tam olarak şişememesinden kaynaklanan bir durumdur. Başınızın altına bir yastık daha koyarak uyumayı deneyebilirsiniz. Gebelik hormonları tabii ki sizin dakikalık nefes alma sayınızı artırdığından bebeğinize yeterince oksijen gider. Yani bebek bundan olumsuz etkilenmez, siz de etkilenmezsiniz zaten. Rahim büyüdükçe göbek deliğiniz dışarı doğru kabarabilir. Hatta bazen böyle bir yumurta büyüklüğünde şişebilir. Aslında tıbbi olarak bu bir göbek fıtığıdır ama geçici bir göbek fıtığıdır çoğu zaman. Neden? Göbek deliği etrafında bulunan kas kılıfı nispeten zayıf bir doku olduğundan rahim büyüdükçe bu işte göbek deliği dışarıya doğru kabarabilir. Sanki işte bir göbek fıtığı varmış gibi. Bu geçici bir durumdur. Göbek deliğinizle bebeğinizin göbek bağı arasında hiçbir ilişki olmadığından bu durum bebeğinize zarar vermez. Bu aynı zamanda göbek deliği çevresinde ağrı da yaratabilir. Endişelenmeyin. Linea nigra göbeğinizin tam ortasında yukarıdan aşağı doğru uzanan çizgide bu dönemde belirginleşmeye başlayabilir. Bu çizgi aşağı doğru kalınlaşarak devam eder. Bu çizginin oluşumunu engellemek mümkün olmamakla beraber doğumdan aylar sonra kaybolacaktır. Linea nigra adı verilen bu çizgi aslında linea alba olarak vücudun anatomik yapısında bulunan bir çizgidir. Ama linea alba belirli belirsiz bir çizgi olduğu zaman çoğu zaman olduğundan çoğu zaman fark edilmez. Linea nigra bazen göğüs kafesinin bittiği yerden aşağı doğru uzanabileceği gibi bazen göbek deliğinden aşağı doğru da uzanabilir. Yani tüm göbeği boylu boyunca kat edebileceği gibi göbek deliğinden aşağı doğru da uzanabilir. Bebeğin cinsiyetiyle ilgisi olduğunu söyleyenler var ama tabii ki bu bir hurafe. Bu dönemde diğer anne adaylarıyla karşılaştırdığınız zaman, diğer anne adaylarına baktığınız zaman bazıları vitaminler alıyor, demir kan ilacı alıyor, işte balık yağı tabletleri alıyor. Bir bakıyorsunuz doktorunuz size böyle bir şey önermemiş veya size hem vitamin önerilmiş, hem demir takviyesi önerilmiş, hem balık yağı tableti önerilmiş. Diğerleri de diyorlar ki bize doktorumuz böyle bir şey önermedi. Kişiden kişiye, doktordan doktora değişebilir bu. Beslenmesi iyi olan anne adaylarının aslında hiç takviye kullanmasına gerek yok ama yapılan çalışmalar özellikle demir eksikliğinin hamilelerde yüzde doksanlara varan oranda görüldüğünü saptadığı için en azından bir demir takviyesi, kan ilacı takviyesi veriyoruz. Balık yiyemeyenlere de balık yağı takviyesi veriyoruz. Beslenmem iyi değil diyenlere vitamin takviyesi veriyoruz. Aslında çoğu anne adayı bu üç takviyeyi de alıyor. Bazı anne adayları ek olarak kalsiyum takviyeleri de alıyorlar. İşte değişiyor yani anne adayından anne adayına, doktordan doktora, ülkeden ülkeye değişebiliyor. Hastaneden hastaneye değişebiliyor. Ondan sonra işte yapılan incelemeler de fark ediyor. Diğer anne adayları diyor ki ben ikili test yaptırmadım, dörtlü test yaptırmadım, şeker tarama testine gerek yok dediler, şu oldu, bu oldu. Bir kısmı diyor ki şeker tarama testi yapılmalı, bir kısmı şu yapılmalı, bu yapılmalı. Hiç karşılaştırmayın diğer anne adaylarıyla kendinizi. Gebelik yani böyle herkeste sabit seyreden bir şey değil. Herkese yapılacak olan testler farklı, herkesin takviyeleri farklı. Ben işte sezaryen olmak istiyorum diyen var. Ben kesinlikle normal doğum yapmak istiyorum diyenler var. Ben sezaryen kesinlikle olmak istemiyorum diyenler var. Ben epidural olacağım, ben spinal olacağım, ben şu olacağım, ben bu olacağım. Ben kordon kanı aldıracağım, saklatacağım. Ben yeni doğan sünneti yaptıracağım, şu olacak, bu olacak. Hep böyle bunlar sürekli olarak bu tartışmalar diyelim, tartışma değil de işte bu e, anne adaylarının forumlarda, internette birbirine yaptıkları açıklamalar sürekli döner durur. Ama dediğim gibi her hamilelik kendine özgü bir olaydır. Bu hafta bebeğin beyin dokusu hızlı bir şekilde gelişimini sürdürüyor. Akciğerlerde gelişimlerine devam ediyor. Bebek bu haftadan itibaren gözlerini açıp kapama hareketleri yapmaya başlar ama bu ultrasonda sıklıkla görülmez çünkü çok az yapar bu hareketleri. Eğer o döneme denk gelirse kısa dönem ultrason yapıyoruz çünkü kısa bir süre, o döneme denk gelirse bazen açtığını görebiliyoruz. Bebek bu haftanın sonunda yaklaşık dokuz yüz elli gram olacak. Ancak sizin ve eşinizin yapısal özelliklerine göre bu altı yüz elli gram kadar düşük olabileceği gibi bin beş yüz gram kadar yüksek olabilir. Bebeğimin daha kilolu doğmasını istiyorum, avucuma, elime, ele avuca gelmesini istiyorum diyen anne aday, anne adayları ve özellikle de aslında kendileri değil ama eşleri ve çevresindekiler Mutlaka şunu ye, bebeğin biraz kilo alsın, bebeğin ufak kalır, bebeğini büyütemezsin, şu bu, bebeğin kilosu üzerine spekülasyonlar yapılır. İşte bak karnın küçük kaldı, şu oldu, bu oldu diye. Gerçek şu ki bebeğin daha anne karnına düştüğü andan itibaren belirlenmiş bir kilosu vardır zaten. Bunu yediklerinizle içtiklerinizle belki yüzde on oranında artırabilirsiniz. Yani sizde de kilo bırakacak şekilde çok aşırı yemek yediğiniz zaman belki o genetik kilosunu yüzde on belirleyebilirsiniz. Esas o genetik belirlenmiş kiloyu gereksiz yere artıracak olan durum nedir? Tanısı konmamış ve tedavisi yapılamamış gebelik şekeri. Bu bebeğin genetik kilosunu olumsuz yönde, negatif yönde etkileyecek olan nedir? Gebelik zehirlenmesi, onun dışında anne adayının çok kötü beslenmesi, sigara içmesi gibi faktörler, bazen de işte bebeğe giden kan damarlarında direnç artışı, bundan daha önce bahsetmiştik. Notch veya işte çentik dediğimiz durumlar, renkli Doppler'de saptanan, bunlar bebeğin genetik olarak belirlenmiş kilosuna göre daha ufak kalmasını sağlayabilir. Gelişme geriliği tanısı koyulduğu andan itibaren daha sık takip edilir bebek. Özellikle amniyon e, sıvısı açısından, ama şunu bilmek lazım ki bebeğin esas belirleyicisi, sağlığın belirleyicisi kilodan daha ziyade gebelik haftasıdır. Ulaşılan gebelik haftasıdır. Amniyon sıvısı volümüdür. Ama tabii ki kilosu da önemsiz değildir anlamına söylemedik bunu. Sadece kilo biraz daha arka plandadır bebeğin sağlığı açısından. Bebekler artık beyin dokuları daha hızlı bir şekilde gelişmeye başladığı için çeşitli mimikler de yaparlar. Bunlara gülme mimikleri, ağlama mimikleri eklenebilir. İşte ee, bu ağlama mimikleri özellikle anne adayları gördükleri zaman acaba bir şeye mi üzüldü de ağlıyor diye bazen kendilerini üzerler. Biz ultrasonda gör, gördükleri zaman, biz de ultrasonda bunu e, kendilerine gösterdiğimiz zaman, yani bunu üzülsünler diye göstermiyoruz ama o anda işte bir mimik yaptığını göstermek için göstermiş bulunuyoruz. Onlar da üzülüyorlar. Halbuki bebeğin içeride üzülecek neyi var ki? Her şey istediği gibi oluyor içeride. Bütün ihtiyaçları karşılanıyor, bütün besin ihtiyaçları karşılanıyor, sıcaklık ihtiyaçları karşılanıyor, korunma ihtiyaçları karşılanıyor, duygusal ihtiyaçları karşılanıyor. O yüzden de böyle bir endişe anlamsız tabii ki. Bebeğin doğum kilosuyla ilgili bahsetmiştik. Bir daha söyleyelim. Doğum kilosunu işte bebeğim tosun gibi olsun, bebeğim ele avuca gelsin diye gereksiz yere beslenmek çok anlamlı değil.
Buna özellikle bir kere daha vurgulamak istedik. Bu haftanın sonunda bebeğin boyu yaklaşık olarak otuz beş santimetre ve ağırlığı yaklaşık dokuz yüz elli gram diyoruz ama parantez içinde alt sınırı altı yüz elli gram, üst sınır bin beş yüz grama kadar gelebilir. Gördüğünüz gibi geniş bir spektrum içinde, çünkü bebekler fabrikadan çıkar gibi eşit boylarda, eşit kilolarda çıkmıyorlar. Üçüncü trimester nedir? Üçüncü trimester vücutta bundan böyle artık doğuma ve emzirmeye hazırlık dönemi demektir. Rahimin büyümesi ve çatı kemiklerinin doğum kanalını oluşturmaya yönelik olarak birbirinden ayrılmaya başlaması sizde bazen bacak arasında ağrılara neden olabilir. Hatta yürüyüş tarzınız bile değişebilir. Bu çatı kemiklerinin genişlemesinin yaratabileceği ağrıyı kompanse etmek için refleks olarak özel bir yürüyüş tarzı ortaya çıkabilir. Çatı kemiklerinin genişlemesi bel ağrısına da neden olabileceği için belinizi korumaya yönelik önerileri bu haftalarda daha da dikkatli uygulamanız son derece önemlidir diyoruz ve bu haftayı böylece tamamlıyoruz. Bebeğin kilosu ile sağlığı arasında bir ilişki var mı? Kısmen var ama çoğunlukla yok. Gebelik haftasına göre kilosu daha düşük olan bebek, gebelik haftasına göre kilosu normal veya daha fazla olan bebeğe göre daha mı az sağlıklıdır? Çoğunlukla hayır. Artı eksi iki haftalık oynamalar her zaman ultrasonografide söz konusu olabilir. Ama şu bir gerçek ki iki bin beş yüz gramla dört bin gram arası doğan bebekler miadında otuz sekiz ila kırk hafta arasında, kırk bir hafta arasında çocuk doktorları tarafından normal kilo olarak kabul edilebilir. Tekrar ediyorum, iki bin beş yüz gram bile normal kabul ediliyor, eğer ekstra bir durumu yoksa. O yüzden anne adaylarının tabii ki en büyük endişelerinden bir tanesi bebeğim ufak doğacak, işte ele gelmeyecek, onu büyütemeyeceğim falan. Yani iki bin beş yüz gramlık bir bebekle üç bin gramlık bebek arası evet tabii ki yani birazcık görüntü farklı olabilir. Hatta en ekstremini alalım, iki bin beş yüz gram doğmuş bir bebek, bir de dört bin gram doğmuş bir bebek. Bunlar arasında tabii ki boyut farklı olacaktır. Ama ele gelebilirlik, bakım kolaylığı veya zorluğu kilo ile hiç alakalı bir şey değil. Kaldı ki eğer ekstra bir durum söz konusu değilse iki bin beş yüz gramın altında doğmuş bebekler bile çoğu zaman sağlıklı oluyor. Ekstra bir durum söz konusuysa tabii çocuk doktoru onu belirtecektir. Ama dediğim gibi ultrasonografide bebeğin kilosunun ufak çıkmış olması anne adayları için bir endişe kaynağı olmakla beraber çoğunlukla senaryo öyle gerçekleşmiyor. Çocuk doğuyor, miadında doğmuşsa, ufak bile doğmuş olsa bebeği alıyorsunuz, evinize götürüyorsunuz.